Ferah TV YouTube kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet, saygı insanlar arasında koşulsuz şartsız olması gereken bir kavram. Ama saygın insan olmak, değerli ve itibar gören bir insan olmak bizim davranışlarımızla şekillenen bir durum. Saygınlığınızı azaltmamak için veya değer gören, itibar gören bir insan olmak için neler yapmalısınız ya da hangi yanlış davranışlardan kaçınmalısınız? Gelin biraz bunlar üzerine konuşalım, madde madde üstünden geçelim. Öncelikle fikri olan, sınırları olan, belli bir duruşu olan insanlar zaten saygıdeğer insan olurlar. Yani sizin hiçbir konuda net fikriniz yoksa, uyumsuz insan olmamak adına size sunulan her fikre evet diyorsanız saygın bir insan olmazsınız arkadaşlar. Zaman zaman siz de ilişkilerinizde fikirlerinizi beyan etmeli, bazen de yönlendiren taraf siz olmalısınız. Sınırlarınız olsun. Yani size sunulan her teklif karşısında benim için fark etmez. Olsa da olur, olmasa da olur. Ben ne derseniz ona uyarım kıvamında bir kişiyseniz belli bir süre sonra insanlar sizin fikrinizi sormamaya başlar. Çünkü onlar da şöyle bir algı oluşturursunuz. Nasıl olsa o bir şey söylemiyor, uyumlu, biz ne dersek onu kabul eder. Düşünsenize, hiçbir fikri olmayan, sürekli karşısındakinin her dediğini onaylayan bir kişiye siz saygı duyar mısınız? Onu saygın bir insan olarak nitelendirir misiniz? Sürekli affeden kişi olmak da sizi değersizleştirir arkadaşlar. Evet, affedici olmak güzel bir şey. Zaman zaman da ilişkiler içerisinde de gerekli olan bir durum affedici tarafımızı kullanmak. Ama her yapılan hata karşısında bir kere, iki kere, üç kere, beş kere sürekli affeden taraf olmak sizi bir noktadan sonra değersiz kılar. Hele hele ayan beyan karşıdakinin her saygısızlığını affediyorsanız, kırıldığınız halde karşınızdaki de bunu bilip de özür dilemediği halde siz yine affeden taraf oluyorsanız lütfen saygı duyulan bir kişi olmayı beklemeyin arkadaşlar. Evet, ve eleştiri görmemek adına, yani ben eleştirilmeyeyim, aman insanlar bana kötü bir şey demesin diyerek hayır demekten korkuyorsanız da yine saygı gören kişi olmazsınız. Bunun dışında yapılan hatalardan biri de Çabucak samimiyet kurmak ve tanıştığınız insana çok kısa zamanda güvenmek. Güvenmek zaman alan bir duygudur arkadaşlar. Hakeza samimiyet de öyle. Gerek ikili ilişkilerde gerekse sosyal ve arkadaşlık ilişkilerinde bazı şeyler zamanla şekillenir. Paylaşımlarda bulunarak samimiyet oluşur. Bırakın insanlar sizi biraz tanısın. Siz de onları tanıyın, gözlemleyin. Samimiyet kurmak için öncesinde ilişkilere biraz zaman verin. Güvenmek için de aynı şekilde. Eğer siz dün bir, bugün iki tanıştığınız insanla hemen can ciğer kuzu sarması oluyorsanız ve hemen karşınızdakine güvenip her sırrınızı, kendinizle ilgili özel olan her bilgiyi paylaşıyorsanız bu da sizi zamanla sıradan bir kişi haline getirir. Evet, samimiyet güzel bir şey ama karşınızdaki zaten sizi tanımak istiyorsa, bir samimiyet kurmak istiyorsa sizinle ilgili merak eder, sorar, sizi tanımaya çalışır. Biraz bu anlamda karşınızdaki insana da alan tanıyın, gizemli olun, saygınlık uyandırın. İnsanlara güvenmemek de uzun vadede güvenmemek de tabii ki yanıltıcı bir durum ama ilişkilerinizde bırakın o ilişki yavaş yavaş demlensin ve yerine otursun. Tanıştığınız kişiyi yine çok kısa zaman içerisinde hayatınızın merkezine koymayın. Düşünsenize, yeni tanıştınız ve bir anda o kişiyi hayatınızın merkezi haline getirdiniz. Onunla yatıp kalkıyorsunuz, onun her fikrine evet diyorsunuz, sonsuz güveniyorsunuz, onu üzmemek adına her dediğini onaylıyorsunuz ve böyle bir insan olursanız saygı duyulan kişi olur musunuz? Asla. Zamana bırakın ve insanlara kendi özelliklerinizden de hemen bahsetmeyin, sırlarınızı anlatmayın. Bunun dışında kurban psikolojisine de girmek yine hatalı tutumların başında gelir. Yeni tanıştınız, yine söylediğim gibi gerek ikili ilişkiler gerekse arkadaşlık ilişkilerinde hayatınızda başınıza gelen kötü olaylardan sürekli bahsediyorsanız, sürekli şikayet ediyorsanız, ben mağdurum, ben şanssızım, ben geçmişimde şöyle şöyle olaylar yaşadım, hayat bana hiç gülmedi gibi sürekli halinizden şikayetçiyseniz de belli bir süre sonra sıkıcı bir insan konumuna düşersiniz. İnsanlar size saygıdeğer kişi görmekten ziyade sıkıcı insan olarak görürler ve zamanla yanınızdan uzaklaşırlar. Evet arkadaşlar, neymiş yapılan hatalar?
Kendinizi hemen başkalarına tüm özelinizi anlatmayın. Belli bir duruşunuz olsun, belli bir fikriniz olsun, belli kararlarınız olsun ve bu kararların arkasında durabilin. Bırakın sizi eleştirsinler, eleştirilerden korkmayın. Bu benim fikrim, hoşunuza gider veya gitmez. Uyarsınız veya uymazsınız. Ben başka zaman sizin fikrinize nasıl uyuyorsam bu sefer de bu benim fikrim diyerek net olmalısınız. Sınırlarınız olmalı. Samimiyet kuracağım diye samimiyeti labaliliğe taşımamalısınız. Ve bunun dışında da çok fazla konuşan, kendinizi anlatan kişi olmaktan ziyade dinleyici olan, gözlemleyen ve merak uyandıran kişi olursanız saygın insan konumunda kendinizi görürsünüz. Evet, bunlara lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Ferah TV'de kalmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.